Bizim evde duvarların rengi. Annem çocukları mutlu olsun diye çıkarıp melek kanatlarını sırtından geçirdi dünya yükünü omzuna. Ve anneler şimdi şehrin bütün varoşlarında. Sokak lambaları ve neon ışıklar aydınlatsa şehri bundan ne çıkar? Bir gün tabutu olacak balkonundan annem göremez ki İstanbul'u gözlerini kapamadan. Anladım ben daha çocukken niçin, neden merhametin rengi annemin gözleri. Sobamız yanmazdı her gece, sıcacıktı yine de evimiz. Çünkü annem bir yıldız gibi hep kendi kendini yerdi. Nasıl ki hava her gün sonbaharda, sağanak yapraklıysa İstanbul'da, annem her gece yatmadan evvel Allah'ın kelimelerinden bir lisanla Velillahi mülkü's semavati vel ard ve illallahil masir anlatırdı bize gerçekleri bir bir.